Ötüken'den çıktığım o günden adalet ülküm oldu benim. Cenk meydanında muzaffer dilimde türkü oldu benim. Kimi bir mazluma ağladım, zalime volkan gibi çağladım. Bozkurtu oldum ben dağların, yolum cihattır benim. Bazen çerisiyim Kürşat'ın, her an alpereni vatanın. Gölgesindeyim albayrağın, yüreğimde sevdası benim. İlham aldım Oğuzlardan, yalın kılınç Yağızlardan, dedem Korkut'un kopuzundan okunur destanım benim. Bazen engin dağ başıyım, kargı kopuz yay kaşıyım, vatana sınır taşıyım, geçilmez surum benim. Erişilmez dağ gibiyim, gerilmişim yay gibiyim, tutuşmuşum kor gibiyim. Kan döktüğüm vatan benim. Dilim dilim bölünmüşüm, türlü adla anılmışım, Azer, Türkmen tanınmışım, tek umudum Turan benim. Volkan volkan alevim, lava döner bedenim, kızıl elma seferim, hedefim vardır benim.